İkinci Dünya Savaşı'nda Vatan abi Hitler adamların göz kapaklarını kesiyor. Göz kapakları kesilen adamlar sinir sistemi çöküyor göz kapağı kesilince. Çıldırarak ölüyorlar Kaan abi, çıldırarak. Günlük hayatında bir Allah yok gibi yaşayan insanların iman sistemi çökecektir. İman sistemi çöken adamların Bedirhan, ahirette yaşayacakları yanında çıldırmak bir nimet sayılacaktır. Nasıl bir Allah? Bunu ilimle bilmeden anlayamayacağız Fatih. Astronomi ilmini bilmeyen bir adam güneşi elma kadar zanneder. Allah'ı tanımayan bir insansa cehennemi köz zannediyor. O yaktığımız kömürlerin közü zannediyor kardeşim. Bu yüzden bir Allah yok gibi yaşayan ya da bir yaratıcıya inanmayan kardeşlere buradan sesleniyorum ki Yusuf. Ya ölüme bir çare bulun ya da susun. Çünkü sonsuz asılmayı bekleyen bir adam bu dünyada hakiki mutlu edilemez. Sonunu düşünen ateist olamaz. Allah rızası için El Fatiha.